Üç tanenin ufağıyım.
Aha.
Üç tane büyük varmıştı önümde. Anamın iki varmıştı. İki de öteki senin anan varmıştı. Üç tane mi? Dört tane. Dört. Anamın iki, senin anan da iki. Dört. Anamın bir tane on gün yaşamıştı. Başka yavrum, başka bir şeyler.
Ne, ne anlatıyla da oradan gelenler?
E, memleketten gelenler.
Oradan gelenler ne anlatırdı? Çalı harmanı yaparlar dedi. Çalıları yudular. Bulgar köyün insanı toplamış. Oradan onları böyle harman yan ayak olup böyle içine sokacaklarmıştı. Ondan sonra Atatürk gelmiş. Yukarıdan uçaktan kağıt salmış aşağı Bulgar'a. Ondan sonra dağıtmış şeyleri. Onları çalı içine sokmayasın sonra karışmam demiş. Payitahtını yakarım demiş. Ay, babam dedemler de harpta on bir kere harp rubası giymiş. Dedem derdi bizi yesir aldırdı Bulgar dedi. Bu, ha, kırda dedi kazanlar kaynıyor dedi. Bulamaz bir şey dedi. Alana bir palak bulamaz verir, onu içeride tutmuyoruz, salıyor memleketine yolluyor dedi. Ama biz yemedik, bizi salmadı da dedi. Bulamacı da yemedik. Yemenlerin meşinden kopardık, dişimizle ağzımıza attık, çenelerimiz durmasın diye dedi. Anamlara derdi ki tuz olduğunu, un olduğunu, su olduğunu kızım katık aramayın. Yesir aldı bizi de ne çektik ne çektik derdi. Çok böyle şey anlatırdı anamlara anlatır ki bilirim. On bir kere avrupası giydim derdi. On bir kere derdi bunu Allah bin alır. Ondan sonra da Musa amcam giymiş. Avrupası. Dedem ağlıyor. Ben de misir soyla tabak dedi. Bu Musa amcam asker dedi. Dedem ağlıyor zaten benden başka yok. Dedem ağlarken gideyim dedem gözden yaşlarını sileyim. Dedi, dede niye ağlarsın diyeyim. Kızım diyeyim ben harptan çıktım amcam da araba girdi dedi. Kürt araba gitmişti o da. Palan Mehmet, Köse Şaban'ın oğlu, bir de Kamil'in babası Tana'dan.
Ha, eski zaman hapları.
Dört insan gitmiş. Dört.